Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto A T'ye yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, Bitmart borsasının e, airdroplarını duyurmuştum. Şimdi Bitmart borsasından arkadaşlar e, kendi takipçilerimize özel çok güzel bir airdrop ayarladım. Arkadaşlar airdrop gayet basit. Beni dikkatlice dinlerseniz arkadaşlar toplam buradan alacağınız tutar otuz beş dolar e, vadeli işlemler bonusu. Bu bonusla yaptığınız tüm karlar çekilebilir arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar dikkatlice dinlemenizi öneririm. Şimdi dostlar öncelikle e, burada bonus bonus kısım var, tamam mı? Bonus kısmına tıkladığınız zaman şu sayfa açılacak. Bu sayfa nedir? Bu sayfa arkadaşlar yirmi bir Ağustos'a kadar geçerli olan bir e, Bitmart borsasının etkinliği. Burada arkadaşlar vadeli işlemler kullanıcısı olun diyor. Yani vadeli iş, buradan vadeli işlemleri aktif ettiğiniz zaman beş dolar claim, beş dolar talep edebileceksiniz. E, buradan beş dolar vadeli işlemler bonusunu ücretsiz alıyoruz. Bunun ardından e, borsanın bize tanımladığı yüz dolar yatır, bin dolarlık e, işlem hacmi yap. Yani yüz dolar yatırıyorsunuz, minimum bin dolarlık Futures'te işlem hacmi yapıyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar vadeli işlemlere geliyorsunuz. Tabi bunu yapmadan önce bir beş dolar alma olayı daha var. Onu da göstereyim. Şimdi biz buraya minimum yüz dolar yatıracağız ya. Bonus kısmına geliyoruz. Burada diyor ki bize ilk vadeli işlemlere ilk e, yatırdığın paranın diyor, aktardığın paranın diyor yüzde beşini diyor sana vereceğiz diyor. Yani ilk transferin. Burada diyor maksimum iki bin dolara kadar alabilirsin diyor. Şimdi biz yüz dolar yatırdığınızı hesap edersek yüz doların yüzde beşi beş dolar arkadaşlar. Atıyorum hocam benim bakiyem fazla, ben fazla bakiye ile katılacağım. bin dolarım varsa arkadaşlar bin dolar olan buradan mesela elli dolar alır. iki bin dolar aktaran e, buradan yüz dolar alır. Bunun için arkadaşlar bir işlem hacmi istemiyor. Yani istersen on bin dolar yatır, tamam mı? Hocam benim on bin dolarım var. E, yatırdın, beş yüz dolar bonus aldın. on bin dolarını arkadaşlar bonus kullanırsın. on bin dolarını bak dikkatini çekiyorum, on bin dolarını e, geri çekersin. Şimdi vadeli işlemlerde ilk yüz bin dolar, iki yüz bin dolar ve beş yüz bin dolarlık işlem hacimlerinize toplam yüz yetmiş bin, yüz yetmiş dolara kadar da ekstradan bonus alacaksınız bu hacimlere özel arkadaşlar. Şimdi vadeliye geldik. Vadeliye geldikten sonra transfer kısmına geldiğiniz zaman ilk yatırdığınız para arkadaşlar yüz dolar. Spot'tan vadeliye aktardığınız zaman buradaki bonus kısmındaki ee, şu ikinci kısım, tamam mı? Şurası aktif olacak. Size buradan claim edeceksiniz. Bonusunuzu alacaksınız. Geldiniz, yüz dolarınız var. yüz dolarla bin dolarlık işlem hacmi nasıl yaparım? Arkadaşlar Bitcoin'e on x açarsanız yüz dolarla B T C'ye on x aç, E, aç kapa yaptığın zaman zaten e, bin dolarlık işlem hacmi yapmış oluyorsunuz ve e, bin dolarlık işlem hacmi tamam olmuş oluyor. Bu yirmi beş dolarlık futures bonusları ben borsa yetkilisiyle konuşacağım. Ne zaman dağıtılacak, nasıl dağıtılacak? Bununla alakalı Telegram'da, Telegram kanalımızı tabii ki takip ediyorsunuz. Size duyuruda bulunacağım arkadaşlar. Bitmart borsasının arkadaşlar e, güzel airdroplar oluyor. Bunu da sizin için ayarlayabildim. E, Spot'ta da arkadaşlar diğer borsalarda olmayan coinler oluyor. Kullanabileceğimiz bir borsa. Bitmart Türkiye'ye yeni geldiği için arkadaşlar Türk kullanıcılarına güzel airdroplar gelecektir. Kayıt olup bu airdrop'a katılmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ee, videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Like atarsanız ve kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.